Şu anda beş yüz tonluk yalama tuzu basma presimiz hazır. Testlerini yapıyoruz. Tamamen bilgisayarlı. Otomatik start diyoruz. Otomatik start dediğimizde tuz haznesinden tuzu kendisi otomatik alıyor. Dolumunu gerçekleştiriyor. Ve pres baskıya geçiyor. Pres baskıya geçtikten sonra istenilen tonaja gelince otomatik açma yapıyor. Şu an tuzumuz basıldı. Gayet formlar yerinde, güzel oldu ve tekrar basıma devam ediyor. Diğerine geçti. Yan çaprazına şunu göster böyle. Gayet iyi.